Anlaşıldı. Okur'un uyuşturucu kaçakçılığı, yan kesicilik gibi birçok suçtan kaydının bulunduğu ortaya çıktı.
Banka dolandırıcıları sınır tanımıyor. İstanbul'da bir otomatik bankacılık cihazından elde edilen görüntüler müşteri hesaplarının nasıl boşaltıldığını ortaya koyuyor. İşte o görüntüler.
Dolandırıcılık şebekesi üyeleri önce gözlerine kestirdikleri otomatik bankacılık cihazına ipli bir düzenek, yanındaki ankesörlü telefona da bir çip yerleştiriyor. Ardından da beklemeye koyuluyor. Çok geçmeden gelen, durumdan habersiz bir müşteri işlem yaptığı sırada cihaz kartını yutuyor. Müşteri durumu bildirmek üzere ankesörlü telefondan bankayı arıyor, daha doğrusu bankayı aradığını sanıyor. Çünkü dolandırıcılar telefona yerleştirdikleri çip aracılığıyla müşteriyi bir başka arkadaşına yönlendiriyor. Bankayı aradığını sanan müşteri farkında olmadan bütün bilgilerini bir bir çete üyelerine aktarıyor. Müşterinin ayrılmasından sonra harekete geçen dolandırıcılar önce yutulduğu sanılan kartı alıyor, ardından da elde ettikleri bilgilerle kart sahibinin hesabını boşaltıyor. Günde ortalama 10 kişinin hesabını boşaltan dolandırıcılar polisin yoğun takibi sonucunda yakayı ele verdi. Gasp ve dolandırıcılıktan sabıkalı 4 kişilik şebekenin bu yolla yüzlerce kişinin hesabını boşalttığı tahmin ediliyor.
Yangınlarla kül